Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Maraşlı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Maraşlı dizisinin yeni bölümünde Maraşlı ölecek mi peki? Yeni bölümde Mahur Maraşlı'ya karşı neler hissedecek? Hep beraber bakalım. Maraşlı dizisinin yeni bölümünde Maraşlı ile Savaş arasındaki savaş hiç bitmeyecek arkadaşlar. Maraşlı Savaş'ı ne kadar öldürmek istese de Savaş da Maraşlı'ya karşı bin bir planlar yapmaya başlayacaktır artık. Mahur ise Savaş'tan bilgi almak için Savaş'ın yanına gider. Ama Mahur Savaş'ın yaptığı planların ortasına düşer. Maraşlı ise Mahur'u kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Savaş ise Maraşlı'yı öldürmek için bütün planları yapacaktır. Ama Savaş ne kadar plan yapsa da Savaş bütün planlarında başarısız kalacaktır arkadaşlar. Çünkü Maraşlı Savaş'a karşı daha da çok eğitimli ve planlı bir hareket yapacaktır. Ve Maraşlı Savaş'ın yaptığı planları hep boşa çıkaracaktır arkadaşlar. Diğer yandan Maraşlı Mahur'dan artık hoşlanmaya başlayacaktır. Çünkü Mahur Maraşlı'ya karşı hislerini belli etmişti en sonunda arkadaşlar. Ve bundan dolayı Maraşlı da Mahur'a daha çok değer verecek ve onun için her şeyi yapacaktır arkadaşlar. Onun için elinden gelen bütün her şeyi yapacaktır. Ve Maraşlı bütün gücüyle savaşa karşı ve Mahur'a karşı bütün bağlantıları çözecektir. Peki savaş planlarında başarısız olacak mı arkadaşlar? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.